İzledim, çıkaramadım yani, kafam almadı.
Blok işine Acun getirdi. Dünyada böyle bir sistem yok.
Tamam.
Parası var, pulu var, adası var, her şey var. Hala bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor. Yani doymadı, doymadı, doymadı arkadaş ya. Biz kavga edelim onu istiyor yani. E bu bırak, bırakıyor musun programı?
Sesi var ama. Çok güzel sesi var. Bırakayım mı?
Bana göre bırak. Yani. <laughs>
Baba.
Ben buradayım. Anlıyorum seni. Hiç
O kadar teklifler yaptım.
Allah kurtarsın abla, Allah kurtarsın.
Neler yapacaktık? Ha?
Allah kurtarsın ablam diyorum.
Çok üzüldüm ama.
Çok zor.
Çok.
Siz nereden geliyorsunuz? Halkalı'dan mı? <laughs> Yani geri dönüşü çok uzun bir yol gibi. Canım kıracaksın, yapma. Atla çalışacaksın. Adamın boya posa yakışıklılığa sese bak. Yine özgüven yerde.
Ya adam benden uzun.
Dinle bir Murat öyle. O öyle. Bu zaten muamma. Ne olduğunu biz de çözemedik yani daha. Bir şey var da kapalı kutu bilmiyoruz yani.
Sana sarılayım mı ben de?
Sen de yakışıklısın, ben de yakışıklıyım. Öyle sakın yakışıklı değiliz gibi düşünme.
Yakından da mı?
Yakından da yakışıklıyız. Biz yakından da uzaktan da yakışıklıyız.
Of.